Hangisini cevaplarsınız?
Ya şimdi tabii onları kıyaslamak bize düşmez de tabii Ronaldo'yu harcadılar. Ronaldo'ya maalesef siyasi yaptırım uyguladılar. Ve Ronaldo gibi bir futbolcuya kalkıp ikinci yarıda sokmak, ikinci yarıda on beş dakika, yarım saat sokmak, o onun tabii hem psikolojisini hem bütünüyle enerjisini ne yaptı? Alıp götürdü. Tabii orada şimdi Ronaldo ile Messi'yi kıyaslamak yerine artık öyle veya böyle Ronaldo şimdi aldığım bilgilere göre Suudi Arabistan'a gidiyor. Filistin davasına sahip çıkan birisidir Ronaldo. Bu şeyi bilen var.